Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Lütfen desteğinizi bekliyorum. otuz bir abone olmuşuz. Sağ olun desteğiniz için. Abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi dinliyor. E, siz bizi dinleyin. Ben, biz de sizin kanalınıza abone ve like atacağız. E, çok konuşmadan videomuza geçelim. Evet, bu videoya geçtik. Yanında Berat kuzenim var.
Merhaba.
Acılara yürüyorum, korkmuyorum. Arada bir sırada zıplıyorum. Ayarlı. Tövbe estağfurullah. Evet, estağfurullah. Neyse arkadaşlar, başlıyoruz. Ah saçım. O mini ciraf videosunu izlemişsiniz. İzlemişsiniz. O evi ben yaptım. Abone olmamışsınız, like atmamışsınız. Anam ne kadar keyif ya. Ay bak, abone olun. Bırakırım mini ciraf.
En azından yani like atın.
Ana.
O da olmazsa.
Bu arada evime gittim bok gibi. <laughs> Evet. <clears throat> Sayın yargıcımız konuşuyor. <clears throat> Acılara yürüyorum, korkmuyorum. Arada bir sırada cızlıyorum. Buradan akması gerekmiyor mu lan? Buralardan bir yerden akıyordur bence. He şuradan. Değil mi? Anladım lan. Ya siktir et ya. Bu evinde kafasını kıracağım ha. Burada tavuk videosu çektim. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir sırada sızlıyorum. Arkadaşlar on altı yaşında e, canlı yayın çekebiliyormuşuz. O sırada ben on altı yaşında değil. Canlı yayın olmasa bile bu video bombardıkat olacak. Arkadaşlar bu videoda bu dünya D'si kalmayacak. Dünyanın D'si kalmayacak. Değil mi Berat'cığım?
Evet. Sanırım ne yapacağını ben biliyorum.
Acılara yürüyorum, korkmuyorum. Arada bir sızlıyorum. Alfa kral diyor bir de ya. Yatak lazım bize. Uyuyacağız. Gökyüzünde uyumak bir seyahat etmek demektir. Gökyüzünde uyumak bir nimettir. Bu yatağın içinden geçmezsem, bu dünyayı lavla yakmasam, bu dünya... Arkadaşlar piramit yapacağım. Bu dünya kadar piramit yap. Hatta ev yapacağım lan. Ev yapmıştım hayvan gibi. Ama ondan daha büyük yaptım. Kılıç falan yaptım. Çok güçlüyüm lan ben.
Benim sinirimi bozmayın. Oyun çökecek bu arada. Aha şimdi çökebilir oyun. Şaka, o kadar güçsüz değil lan. Acılar ayırıyor, korkmuyorum. Arada sırada bir... Onlar arkadan havlar hav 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 hav. Dedim ki her şey bende var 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 var. Her şey bende olduğu kadar takipçilerimde de var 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 var. Değil mi takipçilerim? Sizde de labubu var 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 var. Labubu videosu çekeceğim, yüzünde kamera var mı diye var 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 var. seksen aboneye gelelim, öyle bir video çekeceğim. Onlar var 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 var. Mallaştım arkadaşlar. Biraz pardon. Mallaştım kelimesi biraz sert kaba oldu. Lütfen söylemeyelim öyle şeyler. Ben yanlışlıkla söyledim. Abi ne diyorsun? Gözünü seveyim diyenleriniz de var. Bak döverim ha onları. Hmm, pislik yaparım. Ben pislik yaparım dedim de öldürürüm. Lütfen. Abone ve like atmayı unutmayın. Hele bir abone gelsin. Şu otuz sayısından kurtaran otuz abone değil. Neyse boş. Kuzenim altmış dört abone. Kıskanıyorum lan onu. Şaka.
Onu geçmeliyiz.
Hayır, geçmemeliyiz. O benim kuzenim çünkü Berat. Şu an bu videoyu izlerse seni döver ha. Şaka yapıyorum. Bu arada kuzenim bu videoyu izliyorsa, izlerse bu benim yanımdaki kuzenim Baran. İzlerse inşallah izler ya. Değil mi? İzlesin, izle, izlemesini istiyor musun?
Yani bilmiyorum.
Sana kızmaz ha. Arada bir sırada mızlıyorum. Arada sırada bir cıklıyorum. Arada sırada insan dövüyorum. Dur. Onlar arkadan avlar avlar. Dedim ki her şey bende var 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 var. Her şey bende olduğu kadar takipçilerimde de var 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 var. Dedim ki her şey bende yok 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 yok. Tabii ki de bende de yok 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 yok. Sizde de yok yok değil mi değil mi değil mi? Diles koy kaysını kasti gova de da du di di do.
Arkadaşlar bu T N T'yi patlatırsam oyun çöker mi? Sizin lütfen kararlarınızı alalım. Titanlar Kulesi yapmaya çalışıyorum.
Titanlar Kulesi.
Evet.
Titanlar Kulesi ama T N T'li. Ve, ve bu arada çubuğu daha çok uzatman gerekiyordu.
Evet. Nasıl yani?
Yani şu alt şeyi
Evet. Tabelaya benzedi.
bir tık daha. Evet, tabela.
Tabelaya benzedi. Bence tabela videosu olsun bu.
Olur.
Pardon. Egoratmik şekilde bu boynuzu. Bakın at boynuzu gibi değil mi? İnsan yapacağım ben bunu.
İnsan.
Evet insan. Yanlış duymadım be dostum. Hedirhan dostum. Bedirhan. Yok Gihon'un ismi Bedirhan'mış. Yok Gihon'un ismi şuymuş. Yok Gihon'un ismi buymuş.
Dalga geçmek için yapıyorlar.
Arkadaş. Gihon'u sevmeyenler abone olsun. Ben sevmiyorum kardeşim. Ben direkt Squid Game kafasını kırayım. Çocuklara kötü örnek değil mi? Tövbe estağfurullah. Bıçak falan var. Çok sinirimi bozuyor.
Boğuşma var.
Boğuşmada bir şey olmaz. Zaten benim okulda bir çocuk vurdu da neyse bir şey demiyorum. Dur, acılara yürüyorum, korkmuyorum. Oğlum kafama taktım bu şarkıyı ya.
Sanırım acıyı çok sevdiğin için olabilir mi?
Doğru, acı kralı olduğum için evet. Acı kralı değilim daha doğrusu, yanımdaki kişi acı kralı. İkincisi de benim. Tabii çocuk aleminde. Alfa bizden daha iyi. Değil mi Berat'cığım?
Ya evet, ben ikincisi, sen üçüncüsü, Alfa da birincisi yani.
Yok Berat, daha iyisi var. Hani o şey vardı ya, ağlıyor. Acı yemiyor. Dedi ya, o adam da güçlü. O daha güçlü senden otuz bin kat. Tabii ben Alfa'yı tutuyorum tabii ki de. Bu T N T'yi patlatacağım arkadaşlar. Ama beş bin abone istiyorum. Bu videoyu on sekiz bin görüntüleme istiyorum. beş bin abone istiyorum.
Bu arada yani gerçekten kuzenim çok uğraştı.
Çok da değil ya. Kolay geliyor bana böyle şeyler.
Görüyor musunuz? Taret gibi ekliyorum. Maşallah lütfen. Tabi orijinal Minecraft'ım olmasa bile paralı. Ben yine de Minecraft istiyorum. Bana yeter Minecraft'ım. Değil mi Berat'cığım?
Evet.
Minecraft olsun bana yeter ya. Yani ben daha büyük şeyler istemiyorum. Ya böyle yok bana orijinal Minecraft alacaksınız. Yani ben öyle bir çocuk değilim söyleyeyim. Bu arada çalışıyoruz lütfen. Bir abonenizi alırız. Ya bu abone diyorum habire ya. Özür dilerim takipçilerim. Aboneyi takmışım, ne yapayım ya. Çok sinirim bozuldu. Sizi seviyorum ama bir yandan sevmiyorum. Niye biliyor musunuz? Yok seviyorum. Şu gıcık yanınızı sevmiyorum. beş bin kişi gelip beni izliyor. Ve otuz abonem var. Kuzenimi de on bin kişi falan izliyor. Onunsa daha az, ay fazla benim abo-, onun abonesi benimkinden fazla altmış dört. Ama onun rakamı benden fazla izleniyor. O yüzden yani bayağı sinirim bozuldu ya nedense. Sence nasıl? Kolon da ekleyeyim mi kolon?
Güzel ya.
Bir yok ya, kolon eklemeyeceğim. Keyifle patlatacağız. on bir dakikadır uğraşıyorum bu arada. Bu arada telefondan oynuyorum. Ama bilgisayarım yok, aşırı kaş-, kasabilir. Neyse dayanıklı bir telefon. Biraz önde mi yaptık lan biz? Evet. Şuraya kıralım. O kadar yoruldum ki. Şuraya da bir küçük bina yapacağım. Üstten çok karmaşık durmuyor mu? Tabii çok ekledik.
Gözüm ağrıdı biraz. Hatta biraz değil, biraz daha fazla.
Buraya ateş ekleme kulesi ekleyeceğim. Bu arada bundan da büyüğünü yaptım ben.
Evet. Sessiz kaldık. O zaman patlatıyorum arkadaşlar. Bu benim için bir zevk oğlum. Ay Allah. Benim kasıyor. Anam bunlar patlamadı mı? Patladı aslında bunlar. Kasmaktan dolayı. Evet görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani. <clears throat> Şu X P'leri toplayan zaten bir şey yaramıyor. O zaman burayı lavla dolduralım. Hatta şuradan şöyle okutalım. Of, nasıl bir manzarayla karşılaşıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet kalın. Kalp kalbe kalın. Görüşürüz.